Evet arkadaşlar, <coughs> geldik ikinci videoya. Birinci videoda ben size en son ne göstermiştim? Şu motor kulaklarını sıkıştırın yerine demiştim. Orada kalmıştık. Bunu yaptınız. Sökerken de bakın arkadaşlar, şurada bunların önünde ızgara olur. Bu söktüğünüzde yere düşer. Bunu takarken kesinlikle unutmayın. Bu da önemli bir şey güvenlik açısından. Sonrasında ise en sevdiğimdir bu. Şimdi bir şey sökerken basittir. Takmaya başladığınızda stres olmaya başlar. Onun için ben size daha önce de söyledim. Hani çok kafa karıştıran şeyler varsa benim tavsiyem videosunu çekin ya da resmini çekin söktüğünüz şeylerin, en azından yerleri belli olur yani. Bakın şunu şurada şöyle yatak yapmış adam buraya. Bunlar buraya gelmesi gerekiyor. Bunları düzgün yerine denk getirmezseniz muhtemelen oturmayacaktır. Artı bu dönen kablo bağlantısı kısmını burada bakın, bunun böyle yeri vardır arkadaşlar. Şöyle ben size göstereyim. Yani bunları dedim ya, aslında esasen böyle basit bir şey gibi gözükür. Ama toplarken böyle saç kurutma makinesi kadar nefret ettiğim yani başka da bir alet yoktur. Çünkü adamlar ufacık yere bir dünya alet sıkıştırmadığına karma karıştı yapabiliyorlar. Kablo yerine yerleştirdiniz. Motoru da yerine güzelce konumlandırmanız gerekiyor. Bazı motorlarda burada oturduğu yerde yatak gibi bir şey olur da bunda yok. Bak şurayı oturtmanız çok önemli. Kabloyu düzgün oturtturun. Tam bu kablo yerine oturmazsa şu dönen pervane kısmına takılır bu. Bu da sorun demektir. Bunları böyle yaptınız arkadaşlar. Hemen hiç bozmadan üstüne kapağı. Şöyle bakıyorum. Tamam. O kısımda oturtturmuşuz. Orası da tamam. Şöyle şurası da tamam. Bu da böyle.
Bakıyorum şöyle. Bunları birebir yerine güzel oturtmanız lazım. Şayet oturmayan parça varsa arkadaşlar kapak kapanmayacaktır. Bayağı da uğraşırsınız. Motorun yerine oturması da çok önemli. Tabii bunlar biraz sökerken hırpalandığı için de dert olabiliyor. En son bunu yaptınız. Şu kısımları en son takarsınız. Bir de şu kuyruk kısmı. Tabi bu da bir de şey var. Burada bir de şu düğme kısmı var. Buna da çok dikkat etmeniz lazım. Çünkü muhtemelen düzgün oturmazsa yani bu kısım bir kez sökmek zorunda kalırsınız. Ayrıca şu detaylara dikkat edin arkadaşlar. Mesela bu. İlk önce bunu, sonra bunu. Çünkü bunu takıp sonra bunu unuttun, daha sökmesi, takması dert. Zaten bu tamir işinde en büyük sıkıntı budur. Bir parça unutursun, takması dert olur. Umarım bu da sizin için bilgilendirici bir video olmuştur. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle.